Devam edeyim bunu. Bu biraz da rahatlatsın. Sizi derinlere götürdüm. Mutlu mu olmak istiyorsun? Huzurlu mu olmak istiyorsun? Şu şeyle mümkündür. Mutlu ve huzurlu yaşamak insanın dimağına kurduğu hakimiyetle doğru orantılıdır. Ne kadar hakim olursan buraya, hep böyle derim, birkaç defa dedim, bir daha diyeyim. Köpeği çağırıyorsunuz, kedi pişt, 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 koy kemik. Yedi. Eline bakıyor. Bir daha buraya koy. Bir daha buraya koy. Doğru ahıra götür. Götürür müsün? Götüremez. İşte düşünceler kemiktir. Bizi köpek gibi kullanıyorlar. Şeytan kemik atıyor, kemik atıyor. Hop garaja sokuyor bizi. Kuyuya indiriyor. O onu düşündürüyor. O onu cevap verirken bir şey atıyor soru. Cevap hazırlarken tam cevap ona tam hakikaten cevap veriyor. Bir soru daha. Bir, birinci dosya kapanmamıştı. İkinci dosya açıldı. İkinci dosyada cevap verirken tam cevap veriyorsun. Üçüncü dosya açılıyor. Tam ona cevap verirken üçüncü dosyayı açıyor. Adam bir soru, yani bir soru daha soruyor. Soruya tam cevap veriyorsun, bir soru daha. Tam cevap veriyorsun, bir soru. Günde belki de bu insanın kırk elli tane dosyası açık. O kafa ne olur? Hastayım. İyi değil. Yorgun. Hakikaten yorgun. Beyin o kadar yorulmuş ki vücut hiçbir şey yapmamış. Bu adamın en güzel tedavisi nedir biliyor musunuz? Şaşıracaksınız ama e, psikiyatri hastanesine gidin, Risale okuyun, Kur'an okuyun da demeyeceğim. Diye diye bıktım zaten, olmayacağını, biraz olmadığını gördüm. Ne yapacak biliyor musun? Kazma kürekte tarlaya gidip çalışacak. Çalışacak. Vücut enerjisini terini atacak. O düşünceler tere dönüşmesi lazım, atılması lazım. Madem düşünceleri düşünceyle yok edemiyorsun, enerjiyle onları yak. Tarlaya çalışacaksın. Doktor meşguliyet, doktor teslimiyet. İki tane doktorumuz vardı. Doktor meşguliyet. Tarlaya çalışacaksın kardeşim. Eski analarımızın, babalarımızın sıkıntı belki bizimkiler yüz katı. Niye stresleri yoktu? Öyle değil mi? Bak hepsi anasını düşünsün. Ben anamı düşünüyorum. Bu kadar çocuklar var. Babamın derdi var. Evin ihtiyacı var. Tarlası var. Ahırda sığır var. on beş on yedi tane sığır var.
Çocuklar var. Yetmiyor. Allah rahmet etsin yani gene. Babaannemin şeyi durmaz. Eskilerde biraz da hain olur. Eskilerde pek merhamet de yoktu yani. O yokluklar içinde daha beter yokluk, şefkat olması gerekirken eskiler bir kaynana daha gaddardı yani. Ondan sonra o da mesela e, bunlar içerisine niye stresleri yoktu? Çünkü kötü olmaya zamanları yok. Kötü düşünmesi lazım. Düşün, eğer mesela çocukları düşünün, bebekleri. Delileri düşünün ve hayvanları düşünün. Sıkıntıları yoktur. Niçin? Düşünceleri yoktu ondan. Düşünceyle doğru orantılıdır. Bebeğin bak psikolojisi bozuk değil. Çünkü düşünmüyor. Anladınız mı demek istediğim? Düşünceyle oluyor. Düşünce yoluyla sokuyor, giriyor.
Zaten öyle diyor. Evvela şüpheyi kalbe atar diyor.
Kalp kabul etmese şekme döner diyor, dimağ döner.
Tamam.
Peki devam. Zor olduğu için cesaret etmiyoruz değil. Cesaret etmediğimiz için zor geliyor. Başka? İnsanları tenkit ve takdir ettiğinde belli eder kendisini. Bir insan dostuyla düşmanını takdir ve tenkidi kim yapıyorsa bakın ona, o adamın kim olduğunu anlarsınız. Şunu bak. Ben kimleri tenkit ediyorum, kimleri takdir ediyorsam ben beni tanırsınız, ben kim olduğumu. Bir insanın kaliteli adamın kaliteli düşmanı olur. Kalitesiz adamın kalitesiz düşmanı olur. Ben çocuklar alıp da onunla mücadele etmem beni tenkit edene. Bana göre düşmanım da kaliteli olmalı. Onun için kale almıyorum. Demeli. Mesela dediler ki abi bu kadar tenkit ediyorlar, nasıl dayanıyorsun? Biz dedi kocam tenkit etmesi. Kadın diyor veya erkek diyor. Aile dedi bir eleştiriyor da dayanamıyorum dedi. Bu kadar tenkit tahmin ediyoruz mutlaka diyorsun. Hem de dağlar kadar. Ne, niçin peki ne şey yapmıyorsun, bu kadar rahatsın? Beni sevenleri sevmeyle meşgulüm. Beni tenkit edenlere nefret edecek kadar zamanım yok. Hakikaten zamanım yok. Nefret edebilmem için düşünmem lazım. Ya niye gidiyor, nasıl gidiyor, Allah Allah ya adama bak ya, şuna bak ya. Benim zamanım yok ki. Zamanım yok vallahi ya. Zamanım olsa belki şey yapardım. Bak babaannelerimiz, anne, annelerimizin bak zamanı yoktu, psikolojileri bozulmadı. Çünkü psikoloji bozulması için düşünmesi lazım. Oturması lazım. Nasıl dedi ya, niye dedi ya, Allah Allah ya, Allah. Olur mu ya şunu falan demesi lazım. Ne demesi lazım. Niye demesi için şey yapması lazım. Ee, onu oturup düşünmesi lazım. Başka? Büyük kölelikler büyük servetlerde bulunur. Büyük köle büyük servetlerde olur. Başka? Neyin peşindeysen onun fakirisin demektir. Başka? Uzun yaşamak isteyene sor. Ne yapacaksın?
Uzun yaşamak isteyenler var, ölmek istemeyenler. Sordum da, kansere sordum. Ondan sonra dedim ki, kardeş bunu al ve kapat. Sesini kapat. Kapat. Titreşimi almayın diyorum. Böyle oluyor. Sordum kansere.
Uçak olur abi.
Hayır. Kapat. Ha uçak mı? Ha. Şimdi ne yapacaksın dedim. Ne dese inanırsın. Bir en masum şunu dediler nurcu olmayanlar. Çoluk çocuğumla, torunlarımla zaman geçirecektim. Bazıları kalan işlerim var diyor, onu tamamlayacaktım diyor. Ya bir sor da ya. Ya sen e, kanser hepimiz ölecek adayız ama sana biraz da liman gözüktü. Uzun yaşamak isteyenlere ben hep sordum. Ne yapacaktın yaşasaydın? Yaşadın da ne oldu? Yaşayıp da ne olacak ki? Yaşayıp da ne işe yaradı ki? Ya şöyle olurdu böyle olurdum. Allah Kur'an'ında söylüyor. Değil bu ölüm kanserden kurtulmayı. Allah diyor ki Celle Celaluhu Kur'an'da bak. Ölse, kabre girse, haşir meydana gitse, cehenneme girse, cehennemde beni dönderdi diyor. Allah bilmiyor mu makinesini? Cehennemde yanan adamı söylüyor. Ya Rabbi diyor. Ben, beni dünyaya dönder bak nasıl olacağım. Cenab-ı Hak diyor ki döndersen bak daha ki diyor gene aynısını yaparlar diyor. Ruhu öyle. Hemen unutur. Yaşadığı gibi yaşardı kanserden çık, çık, kurtulsaydı. Allah bilmiyor mu? Başka, hayatın kıymetini meftle biliyoruz. Kader sevdiğini geri almaz. Şey, kader verdiğini geri almaz. Soysuz güzellik kokusuz güle benzer. Soyu bozuk bir kızın, soyu bozuk bir delikanlının güzelliği, adamın delikanlı yakışıklı parası, kokusu olmayan güle benzer. Eskiden sorarlardı. Abası var mı? Öbü var mı? Demezlerdi. Soyu ilk önce, soyu. Soyunu sorarlardı. Şimdi niye soymuyor? Sormuyor. Çünkü kendisi de soysuz. Soylu soyu sorar. Soysuz soysuzu sormaz.
Kader verdiğini geri almaz ne demek?
Ne demek sen ne anladın?
Anlayamadım aslında.
Kader hayatın kendisidir ve kader sensin. Amentu billahi.
Allah benim dışımda bir şey. Ve melaiketi benim dışımdadır. Ve kütübihi benim dışımda. Ve rusuli benim dışımda. Ve, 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 ve rusuli ve bil ve, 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 ve bil aşmi ve bil ahir haşri. Benim dışımda bir şey. Amentu billahi ve melaiketi ve kütübi ve rusuli ve bil yevmil ahir. Ahiret benim dışımda bir şey. Ve bil kaderi izaf da var. Hayrihi ve şerrihi. Beş tane iman esasını hazmeden kişinin kendisidir. Kader, insan kendisini beş tane iman esasıyla inşa etmesidir. Ya ne diyorsun ya? Eski köy yeni adet mi? Kader Risalesine bakın bakalım. O Zeyl'de, o enfusi ders ne işi var orada? Kader dersi ne var orada? Nesi, nefis terbiyesi var orada. Nefis terbiyesini niye kadere konmuş?
O
Peki, birinci, birinci baba bakın. Sistem nasıl çalışıyor onu anlatıyor. İnsan nasıl çalışıyor onu anlatıyor. Kaderin birinci mebhası. Sistem nasıl çalışıyor? Sonra o sistemin yanlış veya doğru çalışırsa neticesi zeyl olarak anlatıyor.
şey diyebilir miyiz mesela kader? O beş esasın verdiği ruh halet
Yani beş tane iman esasıyla inşa edilen insanın bakışı, yorumlaması.
olaylara.
E çünkü mesela zaten Üstad da öyle diyor. Mesela diyor ki e, tevhidi halletmeyenler kaderden dem vuramaz diyor. Miraçtan dem vuramaz diyor. Biz de zaten gidip de yeni gelen adama kader yapmıyoruz. Haşrı yapmıyoruz. İlk önce tevhid yapıyoruz. Yani evet, devam edeyim. Konu o değil çünkü şey yapmayayım. Kader verdiğini geri almaz. Başka? Soysuz güzellik kokusuz güle benzer. Bazı yıkılışlar daha güçlü kalkmanın habercisidir. Ben bunu yaşadığım için yazdım. Bu ruhumdan çıkan bir kelime. Ne olur? Bazı yıkılışlar daha güçlü kalkmanın habercisidir. Seni yıkamayan seni güçlü kılar. Unutma. Bu hastalık, kanser, psikoloji ne olursa olsun. Seni öldüremeyen seni güçlü kılar. Geçmiş felaketine takılı kal- kalmak gelecek felaketin davetçisidir. Güç ve güveni hiçbir zaman dışarıda arama. Güç ve güveni, huzuru sakın dışarıda arama. İçeride ara. Ne ararsın Şam Buhara'da? Hakikati kendinde ara. Bazı tipler cevaplar bulmaya, bazı tipler ise sorular bulmaya çalışır derste.
Uyum ne demek? Uyum ne demek? Her şeyi çözen değil, hazmeden kişidir. Uyumlu adam var ya, uyumlu. Evde uyumlu, dershanede uyumlu, hizmette uyumlu, iş yerinde uyumlu, fabrikada uyumlu, hastanede uyumlu doktor mesela. Uyum ne demek? Her şeyi çözen değil, hazmeden kişidir. Her şeyi yeri yerine koyandır. E bu budur, bu da budur. Onun için savaş vermez ona. Bu budur, bu da budur. Sen şimdi tavuğa der misin ona ne biçim lan adam şey, mahluksun lan? Ne gak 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 yapıyorsun ya? Horoza kukuluku niye bağırıyorsun? Ho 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 köpeğe niye, o havlayan köpeğe niye köpeklik yapıyorsun denilir mi? Köpek köpeklik yapacak kardeş. Ha, hazmetmek bu. Anladın mı? Kendinde de öyle. Bu tarafım iyi, bu tarafım kötü. Abi iyi değilim. E demek ki kötü tarafım var, doğru. Ama hangi güzel tarafınla iyi olmayan tarafını anladın? İyi bir tarafın var ki kötü tarafını anladın değil mi? Mutlak senin gibi olsa, yani hep kötü olsaydın iyi, kötü olduğunu anlamayacaktın. Şeytan kötü olduğunu bilmiyor. Çünkü iyilik tarafı yok namussuz. İşi çok olanın üzülmeye vakti ve zamanı olmaz. Üzülmeye ne vakti olur ne zamanı olur. Acı, acı bastırır. Dertleri, dertleri dertler dermana çevirir. Yüzü kızaran hayvan gördünüz mü? Yüzü kızaran utanıyor demektir. Utanan hayvan gördünüz mü? Kıpkırmızı oldu sığır. Köpeğin kızardığını gördünüz mü? Yok. Ha. Utanmak haya insandandır, imandandır. El hayâ minel iman. Bilgi, bilgili muvazenesiz mi olmak istersiniz? Bilgi var, muvazene yok. Bilgisiz muvazenesiz mi? Bilgi yok, muvazene yok. Bilgi var, muvazene yok. Hadi. Çabuk. Yusuf.
Bilgisiz muvazenesiz daha ehven.
Kişiyi tehlikeli.
Çünkü e, zararı da az olur.
He. Evet. Bilgisiz olup da muvazenesiz olmak çok iyi. Ne kendisine başkasına zarar vermez. Muvazenesiz işte. Yani kendisine olur. Ama bilgili muvazenesiz tanımladığı, taşıdığı, yol gösterdiği, ifade ettiği, hitap ettiği topluma zarar verir. Allah muhafaza şerri mutlak olur o. Kendisiyle barışık olmayan kaldığı üç beş kişiyle barışık olamaz. Ki bu, kaldığı kişilerle barışık olamayan cemaatiyle, grubuyla olamaz. Unutmayın. Bir insan taassup ediyor, tenkit ediyorsa sadakat sureti altında bağnaz ve geçimsizdir. İçsi buhrandır. Tenkit ve taassupçular içi kan ağlıyor. İçi volkan gibi kaynıyor. Ona acıyın. Cevap vermeyin.
Mesela meşrebini esas alıp meşreplere hücum eden. Zannediyorsun ki meşrep muhabbeti. Gidin ona bakın, kendi meşrebi, kendi cemaatinde de kendisi sorumlu. Gidin cemaatine sorumlu yetmiyor. Gidin kaldığı yere bakın, orada da sorumlu. Gidin içine girin, içini bana sorun. Şöyle bir bakayım suratını Allah'ın izniyle. Daha yüzde otuz, kırk, elli. Bir iki kelam etsin üç beş dakika. İnan Allah'a şükür için söylüyorum. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetini şükür için tadat et. Şöyle beş on dakika konuşayım adamla. Hangi sahada problemi var? Allah'ın izniyle anlarım. Cinni midir? Doktorluk mudur? Yoksa enanet budalaması mıdır? Sadakat namı altında taassup ehli midir? Hepsi gözükür. Biraz kelam okuduk biraz önce ya. O kadar çalıştık. Kelam kişinin karakteridir, kimliğidir. Kelam aynı zamanda geldiği makamın ifadesidir. Okuduk ya. Bunlar bunlar keramet, fazilet değil ha. İlmidir, ilim, ilim bunlar. Hazreti Ali söylüyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanında. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki güneşte kapatmışlar. üç dört tane sahabe, kayıp filmi bu. Kapatmışlar güneş ya. Eşeği kapatma, ayaklar gözüküyor. Sırf ayak. Ayağın altı gözüküyor. Allah Resulü diyor ki heyecanlanmama kusura bakmayın. Korkunç bir ilim yani. Korkunç. Daha bir şey çıkmadı mı? Ayakların altındaki çizgiyi görüyor Allah Resulü. Kusura bakmayın heyecanıma. Diyor, diyor ki ayaktaki çizgiye bakarak ayağı. Bu falanca soyu budur diyor. Geleneği budur diyor. Falan kavimdendir diyor. Falan kavimin şudur diyor. Şu adeti. Şu da şunun şesidir. Şu da onun şesidir. Şu onun şesidir. Soyunu, geleneğini, karakterini söylüyor. Hazreti Ali diyor ki açtım dedi Allah'ın diyor. Bildiğim kadarıyla kavmini söyledi ya Resulullah. Aynı o kavimdendir dedi. Resulullah'a döndüm. Mucize mi ya Resulallah? Hayır dedi. İlimdir. Bana öğret dedi. Yani harikalar değil kardeşim. İki tane kelamet, kelam kişinin karakterini gösterir. Nerede nasıl terbiye olduğunu, hangi yerden çıktı, işkembesinden mi çıkıyor, midesinden mi çıkıyor, şehvetinden mi, gadabından mı, taassubundan mı, vicdanından mı, kalbinden mi, dimağından mı, dilinden mi? Hepsi bunlar keramet değil ki ya, fazilet değil. Kelam bu ilimdir ya. Mesela doktor, doktor muayene ediyor. Öksür bakalım diyor. Nefes al. Tak tak tak. Beş dakika almıyor ya, üç dakika. Bronşit oldun diyor. Sen diyor musun ya Allah. Oysa sen günlerden beri uğraşıyorsun ya. Diyebilir misin ki adama şuna bak üç dakikada nasıl anladı? Kardeşim onun için bir dildir. Hır hır yapıyorsa şuradan o adam hır hırla içeriği seyrediyor. Gözüne bakarak içeriği seyrediyor. Diline bakarak içeriği seyrediyor. Özür dilerim. Gaytanı, büyük abdest ve küçük abdestini tahlil içini seyretmiyor mu doktor?
E kelamla da sen içini, müsaade et de doktor altı sene okudu, on altı sene okudu kabul edin. otuz beş sene ben ruhsal kitabı okuyorum Risale-i Nur'u. E kelamla da ben biraz adamı seyredeyim da ne var yani? Adam bilmem ne ile adamın içini seyrediyor da. Büyük abdestiyle içini seyrediyor. İdrarıyla büyük kanıyla içini seyrediyor. E bu müsaade et de otuz beş senelik bir Risale-i Nur okuyan bir kişi de tipine baksın, kelamına baksın, içini seyretsin ya. Ne var bunda yani? Zor bir şey mi? Allah'ın rahmetini niye daraltıyorsun yani? Darlattı cenaze bir tanesi. Ya abi dedi, izahlı ders yapıyorsun. Sen sabah namazına kalk dedim. Sabah namazına. O sabah namazına kalk. Kıpkırmızı oldu. Baktım bir de yok. Sabah namazını kıl. Beni bırak şey okumamı. Dün, dün, dün cenazede. Abi izahlı ders yapıyorsun falan. Sen dedim sabah namazına kalk. Bak Müslüman'da sabah namazı gözükmüyor. O bu kim? Ne oldu? Bir de baktım kimse yok. Şimdi ki arkadaş ayna gibi ya. Devam. Ee, bilgili muvazenesiz Allah kimsenin başını vermesin. Böyle bir yere rastlarsanız hemen terk edin. Muvazenesiz olursunuz. Çünkü balık baştan kokar. Baş nasılsa size de öyle sirayet eder. Ya boşuna direnme. Başka, meleksiz yaşarsın ama bak melek meleksiz yaşarsın ama meleksiz ölemezsin. Hayatında melek yok. Kendi dünyanda. Melek var da meleği hiç kal ama meleksiz ölemezsin. Azrail'siz ölemezsin, merak etme. Abi melekleri görmedim. Merak etme. Kesinlikle göreceksin ölmeden. Melaikeyi <laughs> tanesine dedim de onun için yazdım. Abi melaikeyi görmek istiyorum dedi. O ne yapayım dedim ya buna. Dedim vallahi göreceksin. Yapma ya dedi. Ötekisi de fırladı gençler. Abi ben de göreceğim. Vallahi göreceksin. Hepiniz göreceksiniz melaikeyi. Ölmeden hem de. Ölmeden he? Evet. Ölmeden önce Azrail'i göreceksiniz. Hem de büyüklerden. Ama kendisi mi, çırağı mı bilemem onu. Çünkü Azrail direkt kendisi almıyor herkesin canını. Çırağı var, kalfası var. Sen arabayı tamire götürdüğün zaman usta mı yapıyor daim? Kalfaya veriyor, çırağa veriyor. Senin de için parçalanıyor. Ulan ya çırak şimdi nereyi kıracak ya? Usta yapsak keşke şunu ya. Usta elini verse. Şimdi Allah herkesin ruhunu Azrail'e almıyor. Usta o. Lap diye alıyor o. Peygamberlerinkisini alıyor. Onun bunu. E şimdi yamuk yumuk adamlar da Azrail mi gelecek yani? Çırağına verecek. Çırak da nereden çıkacağı belli değil. Alttan mı çıkartacak ruhunu, kulağından mı, kafasından mı, gözünden mi? Deney deney çıkartacak. Nasıl yapacaksa. Öğrenecek de o da o adam
Bunu öğrenmiştiler.
da. <laughs> Öyle işte.
Bize gelene kadar öğrenmişler.
Eğer yeni doğmuşsa. <laughs> Ya Rabbi ya. Ne güzelsin ya. Ne kadar güzel sistem yapmış. O kadar hoşuma gidiyor ki. Her şeyde mükemmellik ya. Tabii ya. Elit tabakası var uçaktan geçiş. Ondan sonra bizim ismi var. İşte ön koltuklar var. Arkada herkes seviyesine, servetine göre oturuyor. Rusya'da bile hani komünistlik vardı ama e, devlet başkanının halkı aynı koltukta mı oturuyor? E, ölüm şekli de kardeşim kaliteye göre gider. Kaliteye göre canını vereceksin. E düşün bir adam ömründe hiç vermemiş. Vermeye çalışmamış. Sadaka yok, zekat yok, şu yok, bu yok, hayır hasenat yok. Vermiyor. E bu adam vermeye alışmamış. Ruhunu nasıl verecek? Vermeye alışan ruhunu vermeye rahatla verir. Çünkü zaten hep veriyordu.
O zaman o zaman zorla alınacak değil mi?
Ha, zorla sökecek. Çünkü verin ki vermeye alışarsınız.
Neyi vereceğiz?
Neyin varsa paylaş. İlmin varsa ilmin. Servetin varsa servetin. Başka?
Güler yüz.
Güler yüz mesela. Kendine aşık olmayanlar başkalarına aşık olmayı denerler. Aşk ve muhabbetin konturu bitmez. Hayata anlam veremeyenler ölmeye de anlam veremezler. Aşk kendi özlemini karşıda bulduğunu zannetmektir. Kendi hakikatini başka bir aynada görmektir. Aşk, bak bir de okuyayım. Kendi özlemini karşıda olduğunu zannetmektir. Kendi hakikatini başka bir aynada görmektir aşk. Başka? İnsan sevilmek umuduyla sever. Başkasının ürettiği bilgiyle alim olunmaz. O yolları yürüdükten sonra yeni bir yol açmaktır alimlik. Başka? Bir düşmanı bağışlamak, bu çok önemli. Bir düşmanı bağışlamak, bir dostu bağışlamaktan daha kolaydır. Dostunu bağışlamak zordur. Yanlışını hazmetmek çok zordur. Ama sokaktaki bir soytarıyı affetmek kolaydır. Sevgiliyi bırakmamak, bırakılmamak içindir. Bilgi netice değildir, sana saat gibidir. Başka şeyleri bilen bilgili, kendini bilen alim, akıllıdır. Bir daha, başka şeyleri bilen, bilene bilgili, kendini bilene akıllı denilir. Bazı insanlar evreni bilirler de onu bileni, onu bilen kendini bilmezler. Evreni bilirler. Bak bazı insanlar evreni bilirler de onu bilen kendini bilmezler. Yani mesela evreni biliyor, evreni bilen benim ya, kendini bilmiyor. Evreni biliyor, kendisini tanımıyor. Atomun içine giriyor, daha kendisinin içine girememiş.
Yer çekimi kanununu adam keşfetmiş, dünyada meşhur olmuş. Ruhun çekilme kanunuyla ahireti keşfedeni onun kadar meşhur olmamış. Yer çekimi niye var? Çekiyor. E ben ahirete niye çekiliyorum? Demek öyle bir yer var. Son iki cümle. Bilgi gölge veren ağaca benzer. Son cümle. Ötelerle burayı iksir ve mayalamaktır, aşılamaktır. Mesela iman et. Nereye? Ahirete. Ahirete iman etmek demek bu manada dimağını iksir, kalbini mayalamaktır. Bir tencere sütü bir kaşık yoğurt mayası onu değiştirdiği gibi. Ahirete iman etmek, dünyadaki hayatını mayalamak ve iksir etmektir. Risale'de ikisi, lügata bakarsanız aynıdır. Mayalamak, iksir aynı. Oysa iksir aklidir, maya kalbidir. İman ettiğin şeyle besleniyorsun demektir. İman ettiğin şeyle hayatın mayalanıyor, iksirleniyor. Mesela uygulayayım. Ahirete iman etme ile aklını iksir, kalbini mayalıyorsun. Ö, uygulayayım. Kanser oldun. Ka- aklın kanser değil ya, böbreğin kanser, ne bileyim akciğerin kanser. Peki neyle teselli bulacaksın? Eğer ahirete iman ile aklını iksir etmişsen, tesir, akıl onunla düşünür. Yani iksir demek, mayalanmak demek, ona dönüşmektir. Ahirete iman etmek, ahiret gözüyle kansere bakmaktır. Ahiret gözüyle dünyayı yorumlamaktır. Ahirete göre kişilikle, kişilerle dostluk kurmaktır. Kalp mayalanmış, ahiret ölçüsüne göre dost edinmektir. Paraya göre yandım, piştim, elektrik aldım, kaptım, gittim falan tarzında değil. Bakın eğer ahiretle iman etmişsen, kalbin mayalanmışsa onun ölçüsüyle el hubbu fillah vel buzu fillah olur. Allah için dost olursun, Allah için buz edersin. Yani ahiret ölçüsüyle düşmanın olur. Senin düşmanın ahiretteki düşmanı gibi. Çünkü Allah düşmanı düşmanın olur. Bana böyle dedi, şöyle baktı, şöyle gitti, böyle tavuk tarlama girdi, bilmem ne yaptı. Bunlar niye düşman olsun? Bağır çağır kavga edersin ama düşman olmaz. Düşman istersen nefis yeter, şeytan yeter. Yani bak mayalandığına delil, mayalandığına delil, o dimağla mayalanmış sütü yoğurta dönüşmüş. Artık süt yiyorum denilir mi? Süt de var ama yoğurttur. Artık dünyevi kafama değil. Burada oraya yaşıyor. Burada oraya yaşıyor. Peki. Kelam ve psikoloji yaptık. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha selavat.